Eyvallah, teşekkürler, çok sağ olun. Bilen bilir. Bilen bilir sahtesin, hayatın sahnesinde rol yapan bir oyuncu, hiç sarsmaz senin derin sözlerin. Boş bakan o gözlerinde ağlayanın laneti. Sabrım sonu selamet, kopar bir gün kıyametin. Benim kelimden beter senin şeytansı alnın var. Şişmanlıktan beter dert var, verem kanser anan sağ. Ben delirmiş kel dervişim, sense sahte Rabia. Ermeden fetva vermesen lan ağla hasta halına. Çifte kumrularmış. Çifte kumrularmış, çifte kurtlular. Beyninizde kurt döner sizin iblis huylular. En basit duygular ağzınızda gevelenir, boğazınızda düğümlenir. Aynı görüp kıskanıp kesip çalıp da yazdığın gibi. Ağzımın ver payını lan. Depresif boş sözlerinde istifanı vermiştin. Ben çıkarttım seni çukurdan. Kanatlarım kırıldığında dünyada yoktun sıçmık. Yıktığın tüm boş sözlerin hepsini ağzına tıktım. Annesinin kemiklerini sen sağken sızlatan, terden ıslanmış sıçandın, soytarı ve şarlatan. Zaten senin sıfatında nur meymenet olmadı. Senin kadar sahtesini bu memleket hiç görmedi. Hiç olmasan da fark etmez, zaten seni kimse sevmedi. Küslük değil problem asıl, sümsüklüğün çaresiz. Asıl ben bir çareyim, sen zengin çocuğu ve dertsiz. Kedersiz geçirdiğin gençliğinden al intikam. Sanki erkekten dönmesin, yanındaki de kadından. Her lafımdan alın lan, yaram büyüktür kafamdan. Yaram büyüktür kafamdan. Bendim çıkan lağımdan, sen sevmeyendin nefreti. Şimdi patlar kafanda hip hop bir bomba şerbetim. Dosta hayır. Dosta hayır, hasma şer, derviş elime asa ver. Kızma keçim yol boş gel, bizim buradan yol geçmez. Asıl herkesi satan sen, zehirliymiş hep kahven. İnat gitme çatal vayma, dizmeyeyim önüne bin asker. Dikkat! Dikkat halkım, isyanlarda gelip seni silmesin. Sabrım buraya kadardır, o yarım aklın dinlesin. Yazdıkların zaten ne ki, bırak kalem tükensin. Ben Allah'a inandım, sen Kerbela'da Yezid'sin. DJ, şimdi panorama ve harem.